Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi'adedi zerrat kainati ve mürekkebatiha. Ramazan'la ilgili okuyacağız inşallah bugün. Cenab-ı Hak nasip ederse. İkinci risale olan ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'e dairdir. Birinci kısmın ahirinde şair İslamiye'den bir nebze bahsedildiğinden şair içinde en parlak ve muhteşem olan Ramazan-ı Şerif'e dair olan bu ikinci kısımda bir kısım hikmetleri zikredilecektir. Bu ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'in pek çok hikmetlerinden 9 hikmetini beyan eden 9 nüktedir. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Birinci nükte Ramazan-ı Şerif'teki savm, Ramazan-ı Şerif'teki oruç, İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin birincilerindendir. İslam'ın 5 esasının birincilerindendir. Hem şeair İslamiye'nin azamlarındandır. Aynı zamanda şeair İslamiye'nin azamlarındandır. Şair, yani İslam'ı hatırlatan, İslam'a has. Mesela Bismillah. Şair İslamiye'dir. Bayrak gibi yani, nasıl bir bayrak bir ülkeyi temsil ediyorsa, şair de İslam'a ait olduğunu ifade ediyor. İşte Ramazan-ı Şerif'teki teravihler, mukabeleler, sahurlar, iftarlar. Gerçi bu sene şair manası biraz sönük geçti ama inşallah Cenab-ı Hak en kısa sürede bu hastalığı alemi İslam'dan ve alem insaniyetten kurtarır. Yani alem İslamiyeti ve alem insaniyeti bu hastalıktan kurtarır. Şair vazifesini Ramazan-ı Şerif tekrar ifa eder. Ediyor yine ama tam mazideki Ramazanlar gibi değil. Kıymetini daha iyi anlıyoruz şimdi bazı şeylerin. Nimetin yokluğu, nimetin varlığını ve kıymetini daha idrake sebeptir. Zaten Ramazan'ın hikmetlerinden birisi de budur. Biraz sonra açıklayacak. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın hayat içtimaiyesine, Hem hayat-ı şahsiyesine, hem nefsin terbiyesine, hem niam-ı ilahiyenin şükrüne bakar hikmetleri vardır. Demek ki Ramazan-ı Şerif'te Cenab-ı Hakk'ın rububiyet noktasında, insanları terbiye etme noktasına bakan bir yönü var. Hem insanın hayat içtimaiyesine, toplum hayatına bakan bir yönü var. Yani zaten aşağıda izah edecek. Tabii biz hepsini okuyamayacağız. Teravihlerdir, işte insanların birbirini davet etmesidir, fakirlere yardımdır, zekattır, sadakadır. Bu gibi hayat-ı içtimaiye, İslamiye bakan yönü var. Hem hayat-ı şahsiyesine, insanın kendi şahsi hayatına bakan yönleri var. Hem nefsin terbiyesine, nefsi Cenab-ı Hak terbiye ediyor oruçla. Bunu okuyacağız 9. nükte. Çok latif bir muhavere var Cenab-ı Hak'la nefis arasında. Onu da okuyacağız inşallah. Hem niam-ı ilahiyenin şükrüne bakar. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini idrak etme noktasında ona bakar. Hikmetleri var. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, rububiyet noktasında Cenab-ı Hak kainatı bizi, insanları terbiye ediyor. Kusura bakmayın vallahi beceremedik herhalde, telefon geldi. Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofra-i nimet suretinde halk etti. Ve bütün enva-i nimeti o sofrada min haysu la yehtesib bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemal-i rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkârâne ile mukabele ediyorlar. Acaba böyle ulvi ubudiyete ve şeref-i keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar? Tekrar okuyoruz. Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofra-i nimet suretinde halk etti. Yani yeryüzünde Cenab-ı Hak mucize-i kudret olarak çamurlu sudan bize her türlü nimeti halk ediyor. İşte bütün meyveleri, sebzeler, böyle düşün. Bütün yediklerimiz, içtiklerimiz menşe itibariyle, yani Cenab-ı Hak bizi toprakta besliyor. Toprakla mucize-i kudret yapmış. Ona bize bir sofra-i nimet sunuyor.
Bütün envai nimeti o sofrada, yani yeryüzünde min haysu la yahtesib bir tarzda o sofraya dizdiği cihette. Yani sayısı bilinmeyecek kadar çok. Kemali rububiyetini, ne kadar mükemmel bir Rab olduğunu bu nimetler vasıtasıyla bize bildiriyor. Değil mi mesela? Mesela biz yiyoruz değil mi? Bir elma yiyoruz, portakal yiyoruz. Yiyoruz bak, tadı damağımıza göre, koku burnumuza göre, iştahımızı celbediyor. Yemek zorunda olsak, zehir gibi de olsa biz yine yiyeceğiz. Ama Cenab-ı Hak rahmetini, değil mi? Yani ve rahmaniyet ve rahimiyetini, rahmetini ve rahimiyetini aynı zamanda o rububiyet vasıtasıyla bize hissettiriyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor. O nimetlerdeki nimetiyet derecesini, onlara ne kadar muhtaç olduğumuzu, onların bize ne kadar büyük bir nimet olduğunu çoğu zaman idrak edemiyoruz, düşünemiyoruz. Ama Ramazan-ı Şerif'te ise ehl-i iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Ramazan'a gelince herkes kendini aç susuz bırakıyor. Bir muntazam bir ordu şeklinde ehl-i iman. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette Sultan-ı Ezeli adeta bizi ziyafete davet etmiş oluyor. İftar vaktinde yani. Değil mi? Birisi bizi davet edince hani ne kadar insandır yani ikrama karşı bir hoşnutluğu vardır. Ama kim olursan ol, iftar vaktinde Cenab-ı Hakk'ın misafiri olduğunu sana Cenab-ı Hak Ramazan ve oruç vasıtasıyla hissettiriyor. Akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar. Buyurunuz nedir? Ezan vaktiyle Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince Cenab-ı Hak tabiri caizse buyurun soframa, size böyle gönderdiğim, sizin için halk ettiğim şu nimetleri yiyiniz gibi bir tavrı ubudiyetkâraneyi göstermeleri o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı. O şefkatli ve haşmetli değil mi? Yeryüzünü ihata eden bir şefkat. Bütün bizi böyle onunla besliyor. Ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli, geniş ve azametli ve insanlı bir ubudiyetle mukabele ediyor. Zaten sırrı hilkatı insanın bir veçesi budur yani. Cenab-ı Hak Rububiyetine karşı ubudiyet vaziyeti almak. Cenab-ı Hak bu Ramazan-ı Şerif'te bunu bize tam farz şeklinde yaşatıyor. Nasıl? Cenab-ı Hak yeryüzünü komple bir sofrayı nimet yapmış ve o rububiyetini bize hissettiriyor. Nimet yememekle, içmemekle. O derece nimeti idrak ediyoruz. Kısmen herkes istadına göre ve ona karşı bir ubudiyet vaziyeti alıp akşama, o akşam vakti de iftar vakti yani şükre bir davetiyet manasını taşıyor bu Ramazan-ı Şerif. Rububiyet-i ilahiye noktayı nazarındaki hikmeti <clears throat> budur. Acaba böyle ulvi ubudiyete ve şeref keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar? 9. nükteyi de okuyalım. Yani 9 nüktedir. Biz birinci nükte ve 9. nükteyi okuyacağız. 9. nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mefhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetinde hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, yani Ramazan'ın nefis terbiyesine bakan vecihesinde ne yapıyor? Cenab-ı Hak Ramazan'la, açlıkla nefsin o rububiyetini kırmak, aczini göstermek, kul olduğunu bildirmek için Ramazan-ı Şerif'i insanların üzerine farz kılmıştır. Nasıl bu mana? Şimdi onu izah edecek. Nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Hilkat itibariyle imtihan gereği Cenab-ı Hak insanın kalp ve ruhunu hayırlı işlerle donatmış hilkat itibariyle. Buna mukabele de nefisi yaratmış. Nefisin yaratılışı itibariyle Rabbisini tanımak istemiyor. Firavun kendi rububiyet istiyor. Az çok herkeste bu var yani. Yani kendi isteğiyle bir emir tahtı altında hareket etmek istemiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Yani nefiste ne kadar azap çektirilse, o damarlar kırılsa bile demek ki nefiste o damar, o firavuniyet damarı, o müstakiliyet damarı onda kalıyor. Fakat açlıkla o damarı kırılır. Cenab-ı Hak demek ki hilkatine onu koymuş. Açlıkla nefsin firavunluk damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir. Aciz, zayıf, fakir olduğunu gösterir. Abd olduğunu bildirir, kul olduğunu bildiriyor.
Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim sen nesin? Çok latif bir muhabere. Nefis demiş ben benim sen sensin. Yani Firavunluk damarı var ya. Yani Cenab-ı Hakk'a karşı bunu diyebiliyor. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş ene ene ente ente. Yani ben benim, sen sensin. Hangi nevi azabı vermiş? Enaniyetten vazgeçmemiş. Benliğinden, o firavunluk damarından vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş, yani aç bırakmış. Yine sormuş. Men ene ve mente. Ben kimim, sen kimsin? Nefis demiş. Ente Rabbir Rahim ve ene abdükel aciz. Yani sen benim Rabb-i Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim. Yani demek ki oruç vasıtasıyla nefsin ubudiyet vaziyeti hasıl oluyor. Cenab-ı Hakk'a karşı kul oluyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.